Aşı vurulur vurulmaz insanlar güvende olamaz. Aşı vurulduktan sonra 4 hafta bekleyip ikinci dozu yaptıracağız. İkinci dozdan 15 gün sonra ancak koruyucu antikorlar yeterli düzeye yükselebiliyor. Dolayısıyla aşı vurulduktan sonra 1,5 ay sonra aslında hani koruma özelliği kazanıyor. Kaldı ki bu koruyuculuğun da hani hasta olmadan koruma şeklinde anlamak lazım. Yoksa mikrobu alma ve mikrobu bulaştırma açısından bir koruyuculuk sağlayıp sağlamadığı şu anda belli değil. Dolayısıyla aşı olan insanların da hiç aşı olmayan kişiler gibi tedbirlere aynen uyması gerekiyor. Şu anda salgın devam ediyor. Yani her gün aşağı yukarı 6-7 bin yurttaşımız hastalığa yakalanıyor. Ve her gün 100'ün üzerinde yurttaşımızı da kaybediyoruz bu hastalıktan dolayı. Dünyada da salgın yükselişte, pek çok ülkede kontrol sağlanamadığı tedbirlere rağmen. Dolayısıyla gevşememek lazım. Evet, aşı başlamış olması, aşının yapılıyor olması bu salgını kontrol altına almak için iyi bir adım ama henüz daha aşının etkilerini görmek için çok erken. Bir de toplumun %70-80'i aşılanması lazım ki biz o salgını durdurabilelim. Öyle benim aşılanmamla sizin aşılanmanızla salgın durmaz.